28 Şubat'ı toplumsal etkileriyle anlatır mısınız diye bir sorunuz var. Keşke yaşanmasaydı diye başlayayım ama bazıları kendi isteklerini gerçekleştirmek için yakaladıkları gücü kullanmak istiyorlar. Toplumsal etki olarak herhalde bekledikleri, yapmak istedikleri şuydu. Topluma baskı kurarak toplumu bizim istediğimiz her şeyi yapmaya hazır hale getirelim tahminim. Böyle bir durum vardı. Burada mesele kızların, erkeklerin meselesi değil, kendilerinin istediğinin toplum tarafından birebir uygulanabilir olmasıydı. Emir almaya alışık bir toplum oluşturmak tabii bu insanlar üzerinde ciddi travmalara yol açtı maalesef.
Şubat bir kabustu bizim için. Karabasandı bizim için. Nasıl bir karabasandı? Bir eğitim kurumunda şunu düşünebilir misiniz? Dışarıdan tanımadığımız yabancı birisi fakültemize geldiği zaman, fakültemize yabancı birisi geldiği zaman veyahut da fakültemizin bahçesine Trabzon plakalı bir araba geldiği zaman kız öğrencileri sınıflara kapatıyoruz ve sınıfların kapısını kilitliyoruz. Veyahut da kız öğrencileri fakültenin kütüphanesine kapatıyoruz. Kütüphanenin kapısını üzerlerine kilitliyoruz. Niye? 28 Şubat'tan istifade etmek isteyen birisi gelmiştir, bizi jurnal edecektir veyahut da ceza verecektir. Buradaki hocalara 28 Şubat sürecinin tekrardan yaşanmasını Allah kimseye göstermesin. O kabusu tekrar görmek istemiyoruz. Çünkü o bir kabus ortamıydı. Sokaktaki insanlar tedirgin, esnaf tedirgin. Esnaf niye tedirgin? Esnaf neden tedirgin oluyor? 28 Şubat'ta bir darbe olmuş, darbe girişimi olmuştur. Esnaf şundan tedirgin. Ya ben dükkanımda falan efendim şirketin elbiseler üretmiş olduğu elbiseyi satıyorum. O elbise, o şirket dindar bir şirkettir. Acaba buradan yerli mahalli idarelerden birisi gelir de neden bu şirketin ürettiği malları satıyorsun da öteki şirketin ürettiği malı satmıyorsun diye bir baskı olabilir diye sokaktaki esnaf bile, efendim kunduracı bile tedirgindi. Konfeksiyoncu tedirgindi. Efendim bakkal tedirgindi. Market tedirgindi. Peynir satan adam tedirgindi. Niye tedirgin olacak? Efendim gelir bize sorarlar mı? Neden falan marka peyniri satmıyorsun da işte bu marka peyniri satıyorsun diye. Böyle bir kaos ortamı vardı.
Benim ilk cezam 99 senesinde ilk kınama cezasıyla bir hafta uzaklaştırıldık. Önce sözlü uyarılar yapılmıştı. Şunu gördük ki 18 yaşında başımızdaki örtünün 1 metre bez parçası değil, birilerini korkuttuğunu, bunu da bu bir metre bez parçası değil, içerisindeki düşüncelerin olduğunu göz önüne getirdik. Daha doğrusu bunu daha iyi anladık. O güne kadar başörtümün belki de değerini, bu kadar değerli olduğunu görmemiş olabiliriz.
O dönemlerde rektörler bazıları bilinçli olarak, bazıları istemeyerek dahi olsa bizatihi İlahiyat Fakültesindeki kız öğrencilerin başının açtırılması gerektiğini söylemek suretiyle bize de oralarda baskılar yapmışlardır. Hatta zaman zaman rektör bizim fakülteyi ziyarete geldiği zaman Rize'de, fakülteyi ziyarete geldiğimiz zaman bizim dekanımız merhum Kemal Sandıkçı Hoca kız öğrencileri gizlerdi yani. Kimse onları görmesin, başörtülü olduklarını kimse fark etmesin diye. Böyle tabii utanç verici bir durum söz konusuydu. Bunları biliyoruz. Yönetim kurullarında, senatolarda sürekli olarak bu 28 Şubat düşüncesini mi diyelim, 28 Şubat dayatmasını insanlara telkin etmek suretiyle insanları psikolojik olarak baskı altına almaya çalıştıklarına şahit olduk yani. Bunu bizatihi gözlemledik. Hem yakınlarımızdan hem bizatihi öğrencilerimizden bunu gözlemledik. Öğrencilere soruşturmalar açıldı mesela o dönemlerde. Biz idareciydik. Bize baskı yapıldı. Bunlara soruşturma açın, başörtülü okullara geliyor filan. Biz onları sümen altı etmeye çalıştık. Onları kollamaya çalıştık. Ama bu insanı psikolojik olarak etkiliyordu zaten.
Benim zihnimde en yara olarak hissettiğim şey şuydu. 28 Şubat işte o hani görevden alındı müdürler, işte başörtüsü ile ilgili artık yasak koymaya başladılar. İlahiyatçı bir hoca vakti zamanında o dönem, o yani önemli bir yerde, halen de tanınan birisi, o yüzden de isim vermem doğru olmaz. Bizim okula, liseye geldi. Allah'ın ilk emri okudur, başınızı açmanızda bir problem yoktur gibi bir deklarede bulundu. Yani bir açıklamada bulundu. O zamana kadar bizler eylemlerimizde dışarıda mukavemet gösteriyorduk. Ama ondan sonra ciddi kırılma yaşandı. Bir kısmı evlerine döndü, okulu bıraktılar, açıktan okumaya falan başladılar. Bir kısmı da başörtülerini açıp öyle girdiler yani. O benim için önemli bir şeydi. Kırılma noktası.
İlahiyattayken sürecimiz şapkayla girdik üniversiteye. 2009 yılında hala şapkayla giriyorduk. Oraya dair şöyle bir anımı anlatabilirim. Ders arasında bilenler bilir, Marmara İlahiyat'ın yanında camisi vardı hemen. Namazları orada kılıyorduk. Başka bir mescit yoktu. Cami ile fakülte arasında güvenlik vardı. Ve sadece güvenlik noktalarında, artık 2009'a geldiğimizde biraz daha esnek bir durum olduğu için sadece güvenlik noktalarında kontrol oluyordu. Hani ders arasında hemen namaz kılıp geleyim diye şapkamı sınıfta unutmuşum. Çıktım ama geri içeri giremedim. Hani sadece kontrol noktasında müsaade edin geçeyim diyorum, dinlemiyorlar. Sonra sınıfımızdaki erkek arkadaşlardan biri, kış mevsimi olduğu için erkek arkadaşlardan biri geçince gayri ihtiyar istersen benimkini al dedi bana. <laughs> Ben çocuğun kafasındaki, arkadaşın kafasındaki şapkayı aldım. Erkek arkadaşın kafasındaki. Güvenliğe geçerken şöyle baktım, taktım. İki adım attıktan sonra şapkayı çıkarıp arkadaşa verdim. Yani böyle süreçler geçirdik. Hem komik, trajikomik haller.
Ama tabii bu yaşananlar farklı bir duygusal yükünün yanı sıra dediğim gibi bize daha güçlü, daha dirençli, daha hak ve adalet konusunda hassas, haksızlıklara karşı daha dikkatli, orayı görmezden gelemeyecek bir ruh hali miras bıraktı. Ben bunların yaşanması gerekiyormuş, yaşandı. Çıkarılabilecek derslere odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum.
8 Şubat'ın toplumsal etkileri ciddi boyutta olmuştur diyebiliriz. Belki o olayı bizzat yaşayanlar için travmaya da dönüşmüştür. Ancak bireyin ötesinde toplumsal olarak ciddi sorunlara yol açmıştır. Çünkü baskı ortamının olduğu her yerde toplumsal sorunlar kendiliğinden sökün eder. Ki o dönemlerde de özellikle Müslüman muhafazakar kesimde ciddi baskılar hissedildi, baskılar yapıldı. Mevcut anayasal düzen muhafazakar kesimi bastırmak için kullanıldı, kanunlar yamultuldu diyebiliriz çok rahatlıkla.
Bugünkü <clears throat> neslin bu manada belki de alacağı çok önemli mesajlar vardır. Tarih boyunca bizler hep varlıkta kaybettik, darlıkta kazandık. Ya da darlıkta kazandığımızı varlıkta, rehavet dönemlerinde kaybettik. Bunun için ben 28 Şubat'a bir başka açıdan baktığımda da aslında 28 Şubat'ın o günkü inananlar üzerinde büyük bir uyarıcı, büyük bir şok, bir kendine geliş, bir duruş sergilemelerine, direnç geliştirmelerine vesile olduğunu düşünüyorum. Belki de bugün gelinen noktadaki bu önemli kazanımlar o gün ödenen bedellerin bir neticesi. Ama bu dava sürekli bilinç açıklığı isteyen bir şey. Rehavete kapıldığınızda bütün kazanımları anında kaybedebiliyorsunuz.
28 Şubat 1997 bana kışın soğuğunu yüreğimde hissettiğimi hatırlatıyor. Ben 20 yaşında bir genç üniversite öğrencisi olarak Rize'de Sahil Camii'nin yanında ilk haberi aldığımda duyduğum üzüntüyü, kendimi hissettiğim garibanlığımı, o olayı bugün de hatırladığımda aynen hissediyorum. Halbuki bu devlet hepimizin, biz bir millet olarak yek vücuduz. Bu ülke hepimize ait. Hiçbir insanın bu ülkede kendisini böyle hangi yaşta olursa olsun 28 Şubat'ın yapmak istediği bir muameleye maruz bırakmasını doğru bulmuyorum.
Onun için de tüm renklerimizle birlikte bugün 28 Şubatları bir daha yaşamayalım, yaşanmasın diye öğrencilerimizi yetiştiriyor, insanımıza böyle telkinde bulunuyoruz. 28 Şubat 1000 yıl sürmedi. 28 Şubat nedeniyle korkulanlar bugün bu ülkeye çok daha güzel hizmetler yaptıklarını, çok daha kıymetli emekler harcadıklarını düşünüyorum. 28 Şubat korkularıyla, yani yapanların zihinlerinin arkasındaki düşüncelerin korkularıyla üniversitelerimizde yaşattıkları başörtüsü ve benzeri gibi şeylerin hiç de öyle olmadığı bugün çok net görülüyor. Biz üniversite hocası olarak öğrencilerimizi örtüleriyle veya örtülü olmamalarıyla, ırklarıyla, bölgeleriyle asla değerlendirmiyoruz. Hepsi bizim kıymetlimiz, bizim öğrencilerimiz, bizim insanımız. Onun için de bu ülkede 28 Şubat veya onu andıran şeyler bir daha asla yaşanmamalı ve yaşanmayacak. Biz de kendimizi öz vatanında garipsin, öz yurdunda parya şeklinde asla bir daha hissetmeyeceğiz. Bugünün hocaları olarak bizler hem kendimizi öyle kuruyor hem de öğrencilerimizi öyle yetiştiriyoruz. Allah 28 Şubat nedeniyle ızdırap çeken bütün kardeşlerimin vefat edenlerine rahmet eylesin. O günlerde bize daha büyük ufuklar çizerek, yarınlar daha aydınlık olarak diye bizlere umut aşılayan, başta Necmettin Erbakan hocamız gibi kıymetlilerimize de rahmet eylesin. Onların bıraktığı daha özgürlükçü, daha kuşatıcı, daha kucaklayıcı insan, devlet ve millet anlayışını yarınlara biz taşıyacağız. Biz herkesi kucaklayarak, herkese gönlümüzü, kalbimizi açarak, sözümüzü herkese ulaştırarak daha müreffeh bir ülke temin etmek için mücadele vereceğiz. İnşallah bu uğurda çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu programı yapan tüm öğrencilerime, tüm ekibe teşekkür ediyorum. Sağ olun.